Teknolojik Otoparklar. Otopark sorununa teknolojik çözümler. elli metrekareye yirmi dört otomobil. Otoparklara kurulan otomatik sistemlerle daha fazla araç için yer imkanı sağlanıyor. Daha fazla parklanma için otomobiller raflarda. Dönme dolap park sistemiyle bin beş yüz araçlık alanın kapasitesi dört bin beş yüze yani üç katına çıkıyor.
Sevgili İstanbullular, otopark sorununa getirdiğimiz teknolojik çözümlerin yanı sıra Teknopark, heliport, taksi çağrı merkezi ve pazar yerlerinde sunduğumuz hizmetlerle şehrimizin standartlarını yükseltiyoruz. iki bin beş yüz kişilik ekibimizle insan odaklı hizmet anlayışıyla dur durak bilmeden çalışıyoruz. Kısa zamanda hayatı kolaylaştıran birçok projeye imza atmanın gururu ile yolumuza devam ediyoruz. Daha güzel bir İstanbul için el ele.